Arkadaşlar şimdi de Macar'a giriyorum. Gümrük boş görünüyor uzaktan ya. Yollar iyi. Sadece eksi beş dışarısı. Ama gümrük boş görünüyor. Yaklaşalım bakalım. Ya da ben öyle görüyorum. Geliş dolu çünkü. Geliş gerçekten dolu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani Avusturya'ya giriş. Şimdi biz gidiyoruz. Gümrük yok mu diyeceğim ya. Yok. Aa, çeviriyorlar bizi de galiba. Vinyet yok işareti var buralarda. Bunu gören var mı arkadaşlar daha önce? Vinyet yok işareti var. Vinyetin üstüne çarpı koymuşlar. Evet. Şöyle yandan bir bakalım. Arkadaşlar on araba falan var ama ilerliyor yerler yavaş yavaş. Şimdi Macar'a girdik. Herkese hayırlı yolculuklar. Uyuyanlara iyi geceler. Benim biraz daha devam edeceğim. Sabah görüşürüz tekrar inşallah. Hadi hayırlı yolculuklar. Gidiyoruz Macaristan'da. Macaristan'a çıkalım. Vinyet yok. Sistem bozuk dediler. E, ceza ne olacak dedim. Polis yok diyor. Bakacağız yani hayırlısı. Herkese hayırlı geceler. Hayırlı sabahlar daha doğrusu. İnşallah ileriki saatlerde görüşmek üzere.
Fransa'dan Konya'ya yola çıkmıştık. Şu an Ankara'ya bir yüz kilometre kadar bir mesafemiz kaldı. İzin Yolu ekibine çok teşekkür ediyoruz. Allah onlardan razı olsun. Ee, ilgilerinden dolayı. Bir dahaki yolculuğumuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Yola çıkmak isteyenler e, çıksınlar. Biz bir sıkıntı yaşamadık. Allah kolaylıklar versin. Selamun Aleyküm.
Hepinize günaydın. Şu an Edirne'den Kapıkule'ye doğru gidiyorum. Orada da inşallah küçük bir video çekerim. Yollar bayağı yağışlı ama gene de Allah'a şükür bomboş. Dikkatli gidin lütfen. Yavaş gidin. Ve hayırlı yolculuklar cümleten.
Günaydın arkadaşlar. P C R test yaptırmak için şu Kapıkule'deki büyük caminin sol tarafında şöyle konteynerler var. Şu dört numara önce gidiyorsun. Tam tersi Türkiye'deki sistem. Önce bir formulayı dolduruyorsun. Ad, soyad. Ondan sonra vezneye geçiyorsunuz. Bak burada vezne var. iki yüz elli T L nakit olacak. Kart ödeme olmuyormuş. Oradan ödüyorsunuz. Dikkat edin kimlik kayıtlarınıza doğru yapsınlar. Ondan sonra size bir tane test veriyor. Teste şu üç numaraya gidiyorsunuz. Orada hemen direkt bir on on beş saniye içinde testi veriyor. Yapıyorsunuz. Test zaten dört saat sonra size e-mail olarak online geliyor. Ondan sonra geri gidiyorsunuz vezneye. Veznelerde on on beş dakika içinde işlemi bitiriyor. Size belgeyi veriyor. Ondan sonra inşallah yolumuz Kapıkule. Hadi cümleten hayırlı yolculuklar.
Evet arkadaşlar, İsveç Malmö'den yola çıktım. Gemiden indim şimdi. Rostock'tayım. Hava kapalı, hafif bir yağış var. Herkese hayırlı yolculuklar dilerim.
Arkadaşlar saat sabah yedi buçuk. Macar'dan çıkış, Sırbistan'a gideceğiz işte. Macar'da üç sıra var. üç, altı, dokuz, sekiz araba sıra başı var galiba. Ve de yürümüyor yani. Onun için tekrar Sırp'a giderken çekerim. Hadi herkese hayırlı yolculuklar.
Arda Turan Ferhat aslında bayağı şey.
Sırbistan'dan çıkıyoruz. Bulgaristan'a giriş yapacağız. Pek bir sorun yok gibi. Kontrol vesaire olmadı. Öndeki arabaya bize de olmayacak herhalde.
Evet arkadaşlar, Dresden Almanya'dan Çekoslovakya sınırına yaklaştım. Kar var. Yollar güzeldi buraya kadar. Bundan sonra kar başladı. İnşallah ileride açılır yollar.
Şu an Almanya'nın sonundayız. Her şey güzel. Burası çok soğuk. Avusturya'ya gireceğiz birazdan. Vinyet aldım dokuz buçuk euro. Belçika'da falan, Hollanda'da gümrük yok. Bir şey sormadılar. Ben şimdilik iyi bakalım. Ama çok soğuk. Şimdi kahvemizi yapacağız. Mola yap verdik. İzin yolu çok güzel.
Arkadaşlar, Sırbistan'ı çıkarken ha, e, araçta yalnız olduğum için galiba beni komple boşalttılar arabayı. Baya bir yarım saat tuttular beni. Arabayı boşalttılar. İlaçlara kafa taktılar. Belçika'dan geliyorum ben. Tafalgan'a bakıyor. İşte ilaçlar, öbür ilaçlara bakıyor. Ne var ne yok diye. Baya bir yarım saat indirdim indirdi. Para mara araştırdı. Şimdi yeni beni çıkarttı. Şimdi Bulgar'a giriş yapacağım. Normalde burada hiç araba yoktu. Ama işte bizi tuttular yarım saat. Şimdi Bulgar'a giriyoruz bakalım. Bulgar gümrüğü de boş gözüküyor arkadaşlar. Cumartesi sabah dokuzda Belçika'dan çıkmıştık. Belçika Gent şehrinden. Dinlene dinlene, uyuya uyuya. Biraz da rahatsızlığım var tabi. Yalnızım bir de. Aracın içinde de yalnızım. Bir de tek aracız. Şimdi de Bulgar'a gidiyoruz. Bulgar'da gördüğünüz gibi boş arkadaşlar. Tekrar ilerlerde size video atarım. Herkese hayırlı yolculuklar. Edirne'de duraklamayı düşünüyorum. Bir gün orada yatıp oradan sonra da Afyon Emirdağ'a gideceğim. Herkese hayırlı yolculuklar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Şu anda Avusturya'ya giriyoruz. Fazla kalabalık yok. Ya da rutin kontrol var. Başka bir şey yok. Şu anda Avusturya'ya girdik. Hiçbir şey sormadılar. Transit geçtik. Yola devam ediyoruz. Hava yağmurlu. Soğuk. Bir derece dışarıda hava var. Sorunsuz devam ediyoruz.
Evet. Şimdi Macaristan sınırına geldik. Sakin. Kimse yok. İnşallah kontrol olmadan geçeceğiz.
Bulgaristan'a bak, Bulgaristan'a. Sofya iki yüz kilometre kaldı Edirne'ye. Şu an dinlenmeye durdum. Bak geçenlere de o kadar geçen yok zaten. Yollarda fazla kar yok ama yine de sulu yani yollar, fazla süratli gidilmiyor. Ben doksan, yüz, yüz on falan gidebildim yani. Yine de iyi yani yollar. Ama hava kış. Derecemizi görelim. Eksi beş, sıfır beş. Herkese iyi yolculuklar.
Merhabalar. Tekrar ben. Dediğim gibi küçük ticari araçlar burada. Arada birkaç tane küçük arabalar var. Ee, yarım saat otuz beş kırk dakikadır bekliyoruz. Çok yavaş ilerliyor. Tek şalter açık burada. Ee, onun dışında e, hava bütün gün yağmurluydu. Yollar dediğim daha arkada, önce arkadaşlarım dediği gibi ufak tefek delikler vardı. Dikkatli olmaları gerekiyor. Dedim e, işte bu yolu tercih ediyorum. Her zaman da bu yolu kullanmak istiyorum. Çünkü ne Hırvatlar dediğim gibi ne Sırpları görmeden, çorba parası vermeden devam edebiliyorsunuz. Öbür türlü yalnız geliyorsanız eğer e, çok uğraşıyorlar. Arabayı didik didik ediyorlar. O sıkıntı en azından ortadan kalkmış oluyor. Ee, Sofya'dan sonra buraya kadar olan yolda bir yüz elli yüz yetmiş kilometre kadar bir bölüm biraz böyle e, çok rahatsız edici değil ama e, kullanılabilir durumda bir yol. Yani çok da kötü değil. Sonuçta e, internasyonel bir yol. E, diğer tırcılar, bütün Avrupa'ya geçen tırların hepsi buradan geçiyor, bu yolu kullanıyor. E, dolayısıyla yollar da bozuluyor tabii ki tonajlı araçlar olduğu için. Ama e, gelecek olan arkadaşlara ya da Türkiye'den gidecek olan arkadaşlara bu yolu tercih etmelerini e, temenni ederim. Çünkü e, kullanışlı, bana göre iyi yani. Daha sonra tekrar sizi bilgilendireceğim. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar tekrar iyi akşamlar. Ee, dinlendikten sonra geri yola çıktım. Ee, istikamet Kapıkule. Ama gördüğünüz gibi yollar çok ıslak, karlı ve de yani tam eksi bir dereceye yakın hava sıcaklığı. Fazla sürat yapmıyorum. Tırın arkasında gidiyoruz bakalım. Dik-, e, gelen arkadaşlar da dikkat etsin. Geliş ve gidiş aynı yani. O yüzden çok çok dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Gizli buzlama olabilir. Onun için ani harekete gerek yok. E, Bulgaristan tamamı zaten üç yüz elli kilometre. En fazla dört beş saat sürer yani. Canınızdan önemli değil. Herkese tekrar kolay gelsin. Hayırlı yolculuklar. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere.
Şu anda Avusturya'yı bitirmek üzereyiz. Macar'a geleceğiz. Hava kar yağıyor biraz. Şu ana kadar problem olmadı.
Canım.
Kar yağıyor yağıyor. Kar.
Kar yağıyor. Avusturya'nın sonundayız. Dizel burada bir yetmiş yedi.
Çok güzel ama bu.
Yollar sakin. Fazla kimse yok. Soğuk ama. Pazar günü en güzel ne? Tır yok. Tek tük oluyor pazar günler. Tavsiye ederim pazar günleri yola çıkmayı. Biz üç senedir öyle yapıyoruz. Pazar günleri çıkıyoruz. Hiç tır olmuyor. Hepsi parkta yatıyorlar. Ee, gece yok. Pazartesi sabah altıda başlıyor tırlar yola. İnşallah biraz sonra Macar'dayız. Gece Macar'da konaklayacağız. İnşallah sabahta tekrar devam. Akşam da Türkiye'de oluruz inşallah. Acelemiz yok. Senenin sonuna kadar Türkiye'deyiz inşallah. Canın göbeğini Avrupa ülkesi leş gibi tuvaletli. Bulgar'da bile böyle tuvalet görmedim. İğrenç. Hiç kimse bakmıyor. Oy. Ne kadar pis. Anam Bulgar'da bile böyle tuvalet görmedim. Ha, bir de Türkiye'de olsa derler. Bir de gurbetçi yok yani düşünün. Macar'ın gümrüğüne geldik. Şu an Avusturya'dan çıkıyoruz. Macar'a giriyoruz. Boş. Geliş kalabalık ama.
Ama belli değil yani.
Yok boş Bekir. Biz geçen sene şurada bekledik.
Evet.
Ay yok bak iki üç araba var Macar'ın girişinde. Macar'a girdik. Vinyetimizi alıyoruz. on dört euro. Vinyet. Sakin, kimse yok. Merci.
Mhm. Kontroll, unterschreibe bitte.
Kontrol edecekmişim. Belçik. E, okey.
Okay. Akkor miért nem írod alá? Unterschreibe.
Ha.
Arkadaşlar Sırp gümrüğündeyiz. Şimdilik bir sıkıntı yok. Bir tane araba var önümde, sakin. Çıkınca tekrar bir video daha atarım.
Dönüş yolunda bayağı bir sıra var arkadaşlar. Türkiye'den gelenlerin haberi olsun. iki üç kilometre bir sıra var burada.
Arkadaşlar geldik, kapı boş. Bulgaristan girişi. Aman çıkışı. Türkiye'ye geldik. Aha, böyle. Ben yorgunum, onun için biraz saçmalayabiliyorum. Selamünaleyküm. Merhaba.
Arabanın önüne bırak ve şoförün ehliyet lazım burada.
Hemen veriyorum abi. Ehliyet. Sigorta. Türkiye gümrüğü de boş arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, Çek'ten çıkıyorum şimdi. Slovakya sınırına geldim. Çek'te çoğu yerde kar var. Yollar açıktı ama her şey güzel geçti. Şimdi Slovakya sınırındayım.
Selam arkadaşlar. Tarih yirmi bir Mart iki bin yirmi bir. Halen Macar'a giremedik. Yaklaşık dört buçuk saattir sınırdayım ve bekliyorum. Burada bilmiyorum nasıl gideceğiz. İnşallah Avusturya'da böyle değildir. Halen üç şerit mi? iki gişe mi? Beklemekten yorulduk. Allah hepinize sabır versin.
Family Otel'deyim arkadaşlar. Açık şu anda. İnsanlar da var burada. Bilginiz olsun.